Merhaba arkadaşlar. Bu akşam Mustafa Bey ve Şenay Hanım'a misafir olduk. Şenay Hanım'ın gerçekten çok güçlü bir hikayesi var. Biz de ilk duyduğumuz zaman çok şaşırmıştık. Ama bir araya geldik, değerlendirdik durumu ve sonrasında da çok güzel sonuçlar oluşturduk. Şimdi kendisiyle tanışma zamanı. Sizler de onun hikayesini dinleyeceksiniz. Gerçekten sizler de şaşıracaksınız. İnşallah sizlere de ilham olur. Evet, Mustafa Bey merhaba.
Merhaba.
Şenay Hanım merhaba.
Merhabalar.
Evet, bizi misafir ettiniz. Teşekkür ediyoruz öncelikle. Ee, Şenay Hanım, e, tabii e, arkadaşlarımıza, bizi izleyen arkadaşlara da e, bahsettim. Çok güçlü bir hikayeniz vardı.
Evet.
Ama siz hikayenizden bahsetseniz, nedir yaşadığınız sorun neydi? E, sonrasında neler oldu birlikte konuşsak. Neydi sorununuz?
Sorunum uykusuzluktu benim. on yedi yıldır falan gitmediğim doktor kalmadı. Yani kesinlikle uyku uyumuyordum. Yani üç beş gün, on gün uykusuz kaldığım günler oluyordu. Son aylarda üç ay falan arka arkaya hiç uyumadım. Bu sefer yıkıldım yani. İşte elli sekiz kilodan kırk kiloya düştüm. Sonra arkadaşımın ısrarıyla ürünlerle tanıştım. Önce hani faydası olmayacağını düşündüm çünkü antidepresanlar falan hiçbir şekilde fayda göstermiyordu. Yıllardır içtim. Bir arkadaşın ısrarıyla tanıştım. Necdet Bey'le tanıştım.
Şerife Hanım da vardı.
Şerife Hanım'la, evet. <laughs> Onlarla tanıştım. Allah denk getirdi. Yani ürünleri kullanmaya başladım.
Çok
İştahım açıldı. İşte kendimi toparladım. Enerjim yerine geldi. Artık hani her şey tam son bitmiş dediğim anda. Mesela uyku artık dedim hani düzelmem diye düşündüm. Yatalak hasta olmuştum. Sonra ürünleri kullandıkça enerjim yerine geldi. İştahım açıldı. Kilo almaya başladım tekrardan. Yani ayaklandım ürünlerin sayesinde.
süper, çok güzel. Şu an nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Şu an o problemler bitti mi?
Şu an çok çok iyi hissediyorum.
Yani uyku sorunlarınızdan kurtuldunuz mu?
Aynen kurtuldum. Uyku uyuyabiliyorum artık. Yani mutluyum. O kadar çok mutluyum ki.
<laughs> Çok şükür. Peki e, şimdi e, ne yapmayı düşünüyorsunuz? Bu durumu e, korumak gerektiğine inanıyor musunuz? Sağlıklı beslenmek ve bu durumu...
İnanıyorum. İnanıyorum. Aynen. Hı hı.
Evet.
İnanıyorum. Ürünlere devam etmeyi düşünüyorum zaten.
Süper.
Devam edeceğim.
İnşallah güzel sonuçlar devam etsin.
Yani botoks yapmayı da istiyorum.
Tamam.
Detoks yapmayı da istiyorum.
Mustafa Bey, siz ne dersiniz bu hususta? Siz de mutlu musunuz bu durumda?
Tabii ben de mutluyum. Çünkü onunla bir ben de çok üzülüyordum. Yani çok iyi oldu yani bizim için.
Evet. Bir de burada kızımız var. <laughs> Siz annenizin durumuyla ilgili neler düşünüyordunuz? Neydi? E, siz, sizin açınızdan neydi durum? E, sonra şu an neler hissediyorsun?
Yani şöyle, evet ya annem bitkinken zaten kendisini geçtim, yani bizi geçtim kendisiyle de ilgilenemiyordu. Şimdi o mutlu olunca biz de onunla birlikte daha mutluyuz.
Harika.
Tabii bu sorun, sorununuz devam ederken siz bir takım girişimlerde de bulundunuz. Sağlığınızı arıyordunuz.
Evet.
Sağlığınızın peşinden koşuyordunuz. Ee, neler yaptınız bu süreçte?
Yani özel has- özel hastanelere de çok gittim.
Nerelere başvurdunuz?
E, psikiyatriye gittim, psikologlara gittim. Ege Üniversitesi'nde gittim. Orada uyku laboratuvarı vardı. Orası beni şeye yönlendirdi. E, ruh ve sinir hastalıklarına yönlendirdi. İşte oradan ilaçlar denedik. İlaçlar yazdılar. Hiçbir fayda göremedim. Yani uykusuzluğum bir türlü geçmiyordu yani. Ama yaşam kalitem düşmüştü. Şu an çocuklarımla, ailemle güzel vakitler geçirebiliyorum. Size çok teşekkür ederim.
Ay harika. <laughs> Biz de teşekkür ederiz. İyi ki inandınız ve kullandınız.
Evet.
Teşekkürler. Ee, peki bir şey daha sorayım. Yani uyku problemini geçirdik çok şükür. Bununla ilgili sıkıntımız kalmadı. Size ekstradan neler kattı? Yani neler hissediyorsunuz şu an hem fiziki olarak hem ruhi olarak ne durumdasınız?
Ürünleri kullandıktan sonra neşem, enerjim yerine geldi. Gözlerimde sarılık vardı uyumamaktan, o düzeldi. Cildim canlandı. Saçlarımda bile canlanma hissettim. Yani tırnaklarım. Yani çok tepeden tırnağa yenilendim gibi.
Tepeden tırnağa şöyle bir değişim oluştu. Ama ben bunu biliyorum. Sizin önceki halinizi bildiğim için, ilk tanıştığımız halinizi bildiğim için şu anki halinizi de görüyorum.
Siz gördünüz ilk. Evet.
Aradaki farkın çok büyük olduğunu ben hissediyorum.
Evet. Çok büyük.
Zaten aileniz de bunun farkında.
Çok çok büyük.
Onlar da e, söylüyorlar.
Ya ben insan içine bile çıkmıyordum artık. Ya aynada kendime bakmıyordum.
Her şey bitti artık.
Görüntüme ama her şey bitti.
Bunların hepsi geride kaldı. <laughs> Harika bir şey.
Aynen, çok mutluyum.
Süper, süper. Çok güzel, çok güzel.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Rica ederim. Daim olsun, devamlı olsun.
Amin inşallah.
E, aile huzuru versin Allah.
Sağ olun.